Tüm hazırlıklarını tamamladı Filiz ve artık uğurlu odadan ayrılıyor. Podyum senin Filiz.
I'm in love with you, and every little thing you do. I'm in love with you. I'm in love with you. Can't take my eyes off you. I'm in love with you. Yeah. I'm in love with you, baby.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ivana. Pardon Urkan.
Filiz nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyiz, teşekkür ediyorum. Sizlerle keyifliyiz. Şimdi kıyafet güzel ama senin vücut proporsiyonunda seni mahvetmiş. Ya modeli olabilir ama sende biraz basen de olduğu için belini buralara da çıkarmışsın. Şu kadar bir boyundan bele kadar kalmış. Arkası biraz böyle aşağı doğru koni gibi giderken tekrar daralıp tekrar koni olmuş. Şimdi bu sana göre kıyafet güzel, onun için söylüyorum. Yanlış bir kıyafet. Bir de seni çok kilo almışın gibi gösteriyor arkadan bilhassa. Senin şu tip böyle bir kıyafet giyiyorsan belinin biraz daha aşağıda olup şu koni gibi inen bölümün daha da aşağıya inmesi gerekirdi. O zaman çok hoş görünürdün. Saçlarını beğendim. Makyajını geçen sefer senin saçlarını hiç beğenmemiştim.
Teşekkürler.
Böyle şimdi çok beğendim. Çok güzel görünüyorsun. Rujun çok güzel.
Bir döner misin arkanı?
Bak ben çok beğendim seni. Şimdi ne diyecek arkadaşlarım? Evet. Ama bu kıyafet, fazla konuşmak istemiyorum. Sana göre kıyafet güzel ama senin ölçülerine göre bir kıyafet değil diyorum ve Hakan.
Kumaşına bayıldım. Çok güzel bir kumaş. Çok modern bir kumaş. Bunu diktirdin mi?
Hayır, hazır aldım.
Hazır aldın. Biraz senin proporsiyonlu olmadı. Bu Urkan dediği çok doğru. Çok çok kısıyor, çok kesiyor. Keşke mesela atıyorum düz siyah gömlek, düz beyaz gömlek bir şeyle bunu kombinleseydin. Bir de aynı kumaş devam ettiğinde biraz daha rahatsız ediyor. Ama bluz olmuyor. Pantolonu çok beğendim. Siyahla bu kumaşı çok beğendim. Ayakkabını çok beğendim. Bir de bir şöyle döner misin? Tek saçlarını sevmedim ya. Çok böyle Ali Orona topuzu.
Ama bu kıyafete yakışmış.
Hani o kimlik için okey.
Ha.
Yaşlı duruyor.
Evet, çok genç olmasına rağmen yaşlı duruyor, doğru.
Yaşlı duruyor böyle. Bir böyle şey yapamıyorum. <laughs> Sen Paris'ten geliyorsun. Nasıl Paris?
Evet. Güzel ama şu an yağmur yağıyor. <laughs> Havalar güzel.
Bitmez o yağmurunuz zaten sizin.
Bitmez.
Sevmiyorum. Gerçekten nerelisin?
Trabzonlu.
Aa hemşerim.
Evet.
Karadenizli. Ben böyle hemşerim hemşerim diyorum ya Trabzonluları. Bilmişler de Trabzon'la Ordu nasıl hemşeri oluyorsunuz diyor. Karadeniz bölgesi olduğu için o zeki arkadaşlarımızla altını çiziyorum. Karadeniz bölgesi olduğu için hemşeri oluyoruz. Gidiyor musun Trabzon'a?
Ben de Trakya'ya diyorum hemşerim diye. Trakya'ya doğru.
Ay, bayılıyorlar, Twitter'da var ya öyle 2-3 tane çakal.
Var var iş.
Çıkıntı.
Cevap vermeyeceğim hiç.
Ben ne vereceğim?
Ben de vermiyorum bile.
Pantolonu, bluzunu komple olarak kumaşını çok beğendim. Ama tabii ki kesin burada olmalı bu. Böyle.
Ne dedi Ivana, ne diyerek çıktı oraya?
Bilmem.
Bize bir çamur attı, anlamadım.
Bak.
Ben de anlamadım bilmem.
Yani kesin burada olursaydın o zaman bunu da yaka olarak güzel durabilir. Bir iğne varsa yine yapalım, gösterelim.
Herhalde yeri yanlış, onu söyledik biz de.
Ben tek olarak, tek renk olarak çok beğendim. Yani başka renge girme. Zaten siyah ayakkabı, siyah şey, çanta var elinde. Çok güzel uyum yaptın ve harika durdu. Ama belin yerine oturması gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Sen onu yaptırabilirsin. Yaptırabilirsin. Bir tane daha dikiş at altında.
Tamam.
Bunları da al ve üstünde böyle bir A formunda şey yap. Bluzu. Saç hiç beğenmedim. Sen böyle bir topuz, bu elbisene yapamazsın. Modern topuz yapması gerekiyor. Hakikaten çok yaşlı sana göstermiş. Yaşlı demek şey büyük gösterdi yani. Şey zaten yaşlı hiçbir zamanda olamazsın. Zaten şeyde cilt çok güzel olduğu için. Ama büyük göstermiş sana o topuz. Daha modern. Benim topuzuna biliyorsun şeyde at kuru bile olabilir yani. Böyle bir değişik modern topuz yapabilirsin. Ayakkabı, çanta muhteşem.
Sağ ol.
Ama buna da yaptırdır. Bir terziye git yaptır.
Tamam.
Hadi senin için oylama başlasın o zaman.
Ama ben onları Ali Eron'a topuzunu <laughs> sevdim.
Hayır, ben Aliye Rona'ya taparım. Hatta bir arkadaşım da bana der ki Aliye Rona'yı hani Yeşilçam değil sen yaşatıyorsun.
Ben de çok.
Ben bayılırım onun o topuzlarına,
Ben de.
Bir şey daha söyleyeceğim.
o cümlelerine.
Asil durur o çok ya.
Tabii ki sen de burası göbek olduğu için bunu...
Ay Ivana, ben bir şey anlatmaya başladım. Durup durup göbek göbek diyor ya.
Yo, başka bir yarışmacı, bir karşında izleyen arkadaşlarınız için söylemek istiyorum. Evet, doğru bir bluz seçtin. Böyle A formunda bluzunu yapma. Ne yapıyorsun?
Kolum çarptı.
<laughs> Şeyde doğru bir seçim ama belinde oturtulması gerekiyor. Oturduğun zaman sıkıyor komple, sıkıyor yani şey doğal olarak ve A formunda şey o kilolar kapatıyor.
Tamam.
Hadi oyluyoruz.
Ne diyordum ben Uğurkan?
Ali Hanım'la ilgili.
Girdi araya yine. Bel de bel, bel de bel.
Trabzon'dasın.
Aliye Hanım'la ilgili konuşuyor. Hiç bizi dinlememiş, daha Trabzon'da kalmış.
Trabzon'da kaldım.
Trabzon'da canım, Muş'a geldik biz artık. Sen daha Trabzon'dasın.
Rahmetli Aliye Hanım'la ilgili konuşuyorduk.
<laughs> Hadi neyse, birazdan yine gelecektir, evet, mekan cennet olsun.
Nur içinde yatsın. Geliriz.
Ay çok gerçekten ama bir daha böyle bir topuz yapma. Sen kaç yaşındasın?
18.
İnan 48 duruyorsun. Topuzun 48, sen 18'in olabilirsin ama o topuz 48.
Yapma.
Hadi oylama başladık.
Ben beğendim kızım. Ben beğendim, olsun.
Tabii Urkan'a yakın duruyor saçın da ondan.
Teşekkür ederim.
Hayır değil ama sonucu ne diyeceğim bilemem tabii.
<laughs> Tamam, düşeceğim.
Ben hiç anlamamazlıktan geliyorum.
<laughs> Bu taktiğin de işe yarıyor Urkan Erez.
Hadi oylayalım efendim.
Buyurun.
Buyurun. Evet efendim, oyluyorum.
Patlayacak ki şimdi dikiş patlayacak.
Filiz.
Efendim.
Ben vallahi saçını topuzunu hiç ona söyleyecek, makyaja söyleyecek bir şeyim yok ama tek söyleyecek bir şeyim, vücudunu tanımadığını düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Aynaya baktığın zaman o nasıl bana yakışır diye düşündüğüne hayret ediyorum. Kıyafet çok güzel. Zaten hiçbir zaman kıyafetlere laf söylemiyoruz. Seni arkadaşlarıma bırakıyorum, bizimle değilsin. Kusura bakma.
Teşekkür ederim.
Finale de gel.
Teşekkürler.
İvana.
Ve bizim lafı.
Teşekkür ederim.
Finaldesin, kendine iyi bak.
I'm in love with you. And every little thing you do, I'm in love with you.
Evet, tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Bizimlesin. Neler hissediyorsun?
Şu an <laughs> Urkan Bey yani hayır dediği için biraz üzüldüm. Ama finalde mutluyum işte.
Topuzuna galiba biraz laf söylendi.
Evet, bilmiyorum neden. Aslında ilk başta toplamak istiyordum. Ama dedim ki ilk geldiğimde öyle yapmıştım. Değişik olsun diye. Ama topuz olmadı işte.
Biraz yaşını büyüttüğünü düşündüler.
Evet, öyle.
Evet. Yaşına daha uygun şeyler seçersin belki bir dahaki sefer.
Hı, tabii ki. Evet.
Şimdi önümüzde final var biliyorsun ki.
Hı hı.
Ve rakiplerin var.
Var.
Bu yarışmanın da sadece bir birincisi var.
Tabii ki var.
Sen birinci olmayı düşünüyor musun? Yani sence sen Türkiye'nin en şık kadını olabilir misin?
Neden olmayayım? Bakarız işte. <laughs>
Bunun için çabalayacağım diyorsun.
Evet.
Peki rakiplerden korkuyor musun?
Hiç kimseden korkum yok. Burada olduğum için demek ki bana yani kendime güveniyorum. Yani en iyi kazansın artık.
En iyi kazansın.
Evet.
Ama en iyi de benim diyorsun galiba.
Yok, o kadar da değil yani. <laughs> En iyi kazansın, bakarız işte.
Bugün ne giysem?